Haremlik, selamlık uygulaması Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerine dayanır. O da ayet-i kerimeden delil almıştır. Peygamber hanımlarından bir şey isteyeceğiniz zaman perde gerisinden isteyiniz. Bu hem sizin kalbiniz hem de onların kalbi için en güvenli yöntemdir. Ayettir. Bu ayet-i kerimeden dolayı Muhammed Aleyhisselam hanımlarına karşı çok titiz. Yabancı bir erkek geldiği zaman dışarıdan içeriye geçin diyor. İçeriye geçin. Haremlik. Selamlık, ben selamlarım. Erkeklerle ben konuşurum. Siz onların yanında bulunamazsınız diyor. Ve hanımlarını içeriye gönderiyor. Allah aşkına kardeşler, Müslüman iseniz eşinizi kıskanın. Allah aşkına ablalar, Müslüman bir kadınsanız eşinizi yabancı erkeklerden kıskanın. Yabancı kadınlardan kıskanın. Bu da senin kadınlığının kalitesini ortaya koyar. Erkeğinle öyle bir ilgileneceksin ki başka kadınlara bakacak mecali kalmayacak. Zaten sana sahip. Başka bir kadına niye ihtiyacı olsun ki? Ama erkeğinle ilgilenmezsen başka alanlara kapı açarsın. Bu erkek seninle beraber olamazsa ve gider zina ederse günahın bir tanesi kime yazar? Zina eden erkeğe. İkincisi kime yazar? Onunla, kocasıyla beraber olmayan kadına yazar. Çünkü onun şehvi kuvvetini almadın. Kocalık hakkını vermedin ve zinaya gitti. Senin yüzünden. Günahın bir misli sana da yazıldı. Bu riskleri hepiniz göz önüne alın. Allah rızası için kardeşler, izin vermeyin. Eşinize ben düğüne gideceğim. Hatun, kadın erkek ayrı mı, karışık mı? Karışık, gidemezsin. İzin vermiyorum. Ayrı ayrı mı? Git. Eğlenin. Muhabbet yapın, gülün, eğlenin. İlahiler dinleyin, oynayın. Problem yok. Kadın erkek karışık, izin vermem. Ben günaha girmem, senin de günaha girmene izin vermem. Yarın öbür gün ben cennete gidersem, sen cehenneme gidersen ne olacak? Ben karısız kalacağım orada. Hanımsız kalacağım orada. Olur mu bu? Olmaz. Ben seni orada da istiyorum. Orada da benimle beraber olabilmen için burada günahlardan sakınman lazım.